<coughs> Evet, en son bu karakterimiz ikinci parta gidecekti. Ve ikinci parta geldiği zaman ise göreceklerine şaşırmayacaktı. Çünkü ben de bilmem ne olacağını. Evet. Tak şöyle. Videomuz şudur. Lan. En son buradaydık. Kapanmıştık. İki. Ya ben buna nasıl ayar çekmiyorum. Bu arada arkadaşlar size bir ayarı vereyim. <clears throat> Eğer 1.19 falan oynayacaksanız da bence düşük ayarlarda oynayın. Çünkü yaprakların içi falan gözüküyor. Yani çok da bir fark etmiyor. Sadece gölgelendirme falan işte. Bu arada kömür varmış lan bizde. <gasps> Ayıp değil mi lan? Bir tamam, 1,5 kalp. Aa! Şşt, gel lan buraya moruk. Aha, aha, fight, fight. Ağzını kırdım. Burada feci fight var. Tamam. Aşağılara inelim. <gasps> Bak. Yemin ederim bile. Bak yemin ederim ayarlamadım. Bak yemin ederim ki ayarlamadım. Oğlum. Arkadaşlar bak yemin ederim ayarlamadım. Ayarladıysam var ya. Beni 7 köyden adam gelip ağzımın içine kadar sıçsın yani. Yemin ederim ki ayarlamadım. <coughs> Oha. Oha. Demek ki buraların arkasında şeyler oynuyormuş ha. 20. Bir de dur. Şöyle düşünün. Ayarlamış olsaydım direkt elmas koyardım ağzına. Ben mal mıyım? Mal mıyım şarasına evet demem yok mu? En son evet, en son bir kasap olmuştuk. <coughs> Bu arada hastalıktan hafif böyle bir dönmeye başladım. Sadece sesim biraz şey geliyor olabilir. Garip. Ama bilmiyorum ben. Bak bir de benim sesim çok ince. Benim duyduğum ile size gidenin hiçbir alakası yok bu. Oğlum burası değil mi? Biz buraya geldik. Lan ağacını kırdım bana. Öldün ya. Heh. Hatırladık. Bir hatırlatma yaptım kendime. Çok küçük bir hatırlatma.
Evet. En son size Blockit'in faydalarını anlatıyordum. <clears throat> Bu arada bir yorumlara yazın lan. Benim videom sizin online sayfanıza çıkıyor mu? Ben merak ediyorum. Evet. Size bu yumurtadan 4 tane civciv çıkarsa facecam açıyorum. Çıkmadı. Hadi lan bu da ikinci şans. Çıkmadı bak. Daha tavuk bile çıkmadı. Ha bu arada facecam konusuna gelecek olursak 100 abonede direkt açacağım. Bak direkt 100 abonede direkt açıyorum. 100 abone olalım direkt açacağım. Bu arada aklıma bir video tarzı geldi lan. Bir adam var böyle işte diyecek bilmem kaç abone şu haftada şu abone olursam işte yüzümü göstereceğim bilmem ne falan filan. Adam aboneyi kaçıyor kaçıyor sonra satıyor kanalı, basıp gidiyor hayattan, sonra tekrar. Ne yapayım abi, ben de short açıp salak salak dans edip bir yerlerimi mi çalayım? Oo çöl. Ben çölde yaşarım. Benim çölde yaşamışlığım var. Oğlum ben her yerde yaşarım abi. İster gerçek hayatta, ister Minecraft'ta yani. Gerçek hayatta da yaşarım ben. Bak gördün mü? Gördün mü en purulu ya? Adama havada vurarlar koçum. Bakın şöyle şöyle yapınca blokit atıyor. Bir koyuyorsunuz adama, adam ölüyor. Ya. Ya bu ne oğlum, her yerde at var. Bak oturtacağım ha şimdi bir tane atı. Şimdi kasap dükkanımızda. <clears throat> Ya acaba şey yapsam olur mu ya? Durun bekleyin.
Hocam ben size bir şey soracaktım.
Sorabilirsin.
Benim adım İsmail, soyadım Çalışır. Minecraft diye bir oyun var. Onda domuz öldürüp etini pişirip yiyorlar. Ben de öyle yapıyorum. Onu yemek haram mı?
Sen domuz avlayacağına sen koyun eti ye.
Koyun her zaman bulunmadığı için ben de domuz avlıyorum.
Şimdi adı neydi demiştin?
İsmet.
İsmet. Şimdi Müslüman olmayanlar çocukları tavlamak için, sizleri etkilemek için bazı oyunlar yapıyorlar. İşte internet oyunları falan falan. Ya size insan öldürtüyorlar, ya sizlere dinimizin haram ettiği domuzu kestiriyorlar. Domuzu yediriyorlar Müslüman çocuklarına. Domuz yemek caizdir, problem yok diyorlar. Böyle bir imaj veriyorlar sizlere. Siz bu oyunlara gelmeyin, tamam mı? Sen babana diyeceksin ki bana domuz yenilen, domuz öldürülen oyunları istemiyorum de.
Tamam hocam, peki. Tamam, ben o zaman tavuk avlarım, ne yapayım?
Tamam. <laughs> Tavuk avlasın. Evet, tavuk avlasın ama tavuk kesmeyi deneme. Koyun kesmeyi deneme. Tamam mı? Çocuklar hayvan kesmezler. Çocuklar önlerine gelen eti yerler. Sen büyüdükten sonra gerekirse kurbanını kesersin. Ama şimdi güzel oyunlar oyna. Eğitici, daha hoş. İnsanları mesela bir gözü görmeyen birini karşıdan karşıya geçiren bir oyun. Bu tür şeyler daha iyi.
İyi, tamam hocam.
Şimdi ben anlamadım hacı. Günah mı değil mi? Ne dedi? Bir şeyler dedi. Ha, dinden çıkmayacağın sürede olur mu dedi. Ben öyle anladım. Aa, inek. Arkadaşlar siz bu oyunlara gelmeyin. Burada atın, atın gitsin. Arkadaşlar yani burada da bilgilerinden ya ne kadar öğretici bir kanalız ya, Allah Allah ya, görüyor musun? Bak görüyor musunuz ne kadar ya, bak ne kadar bilgilendirici bir kanal. Adeta ya ben de olmasam size kim bakacak be? Siz camış gibi evde yatarken ben saat gecenin 4'ünde ev kalkıp video hazırlıyorum. Ya? Bu sizin hoşunuza gidiyor mu? Yok, gitmiyor. Ya <laughs> veya gidiyordur lan. Evet. Bu arada fark ettiniz mi? Domuz eti attığım an karşıma inek çıkması ve aynı etin bana gelmesi. Ya.
Bu yüzden hocalarınızı dinleyin yoksa boku yersiniz arkadaşlar. Ve bir de benim gibi salak olmayın. Sonra demiri balta ile kazarsınız. Sonra salak salak dersiniz ki ben neden demir gelmedi? Ben buna çok düştüm mesela. Elması taş kazma ile kazmıştım. Dikkatsizlik sonucu gelmeyince de bir baktım elimde. Ya çık git lan şuradan bak vallahi bak. Ulan 90 yaşındaki beni de görüyorsunuz ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Bu ne lan? Ya bu ne oğlum, bu nasıl bir maden? Oğlum bu. Bizim yukarılarda işimiz yok. Bizim altlarda işimiz var. Ama Minecraft'ta sadece. Ya yat lan aşağı. Vallahi uf. Yat lan sen de. Creeper mısın? Vallahi saplayacağım bak ense köküne ha. <coughs> Bu arada video 6 dakika mı? Oha 10 dakika olmuş. <coughs> Videoda elmas bulduğum gibi video biter bu arada. Altın değil, elmas bu arada. Elmas. Creeper ne yaptın lan eşek? Vay be. <gasps> Beleş mal. Arkadaşlar size hayatınızda hep kullanabileceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Böyle bak, yemeğin beleşini bokunda iyisini yiyeceksin. Bu dünyada bir kuraldır. Ya hadi be. Vallahi 6 yıl sürdü bak. Vallahi bir ara full böyle bir video çekeceğim. Elmas bulasıya kadar video bitmez diye bak. Her videom böyle bir video çekeceğim sinirden. Çık git lan sen de blok yiyeceksin ensene. Sen de çık git. Kılıç kırıldı. Hayır. Bizim de baltamız var gülüm. Ver lan şu. Bu arada kuralımızı unutmayın. Elmas gördüğüm an video biter.
Arkalanma, evet. Bakın bu dünyada herkesten her şeyi bekleyebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Bakın daha geçen beni imam dolandırdı. Bana dedi, benden 5 lira istedi. Ver dedi işte hayır falan filan dedi. Verdim parayı. Adam bir gitti. Bir baktım hayır falan yokmuş. Yani dedim ki hadi, sonra imama dedim ki senin yapacağın işini var ya ağzına tüküreyim dedi. Ondan sonra o da geldi bana dedi ki ben seni dolandırdım moruk dedi. Sen bunlara kanacaksan hiç yaşama dedi. İşte seni baltayla rekt atarım oğlum sana. Hayırdır? Ulan bak elmas çık lan artık, 6 saat video mu sürdüreceğiz?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Buraya osurmaya geldik.
Hadi be, vallahi bir elmas çıkacak var ya, yoksa direkt kapatmıştık. 13 dakika. 15 dakika olunca video biter. Nokta. Hangi FETÖ'cü lan o benim taş kılıcımı kırdırtan? O taş kılıç benim için, o benim her şeyimdi. O taş kılıç kimlere kimlere rekt atmadı. Buraya tıklıyorum. Bu madenden bence çıkmalıyız. Katman kaçtayız moruk? 16 mı? Bunlar bize kesmez acı. Bize daha düşükleri lazım. 11. 11'den ilerleyeceğiz. Lav seviyesi. Kazmam kırıldığı zaman karşıma elmas çıkarsa video biter.